Fed Başkanı kripto paraları yasaklamayacağız dedi. Bitcoin roket gibi uçtu gitti arkadaşlar. Çok kısa bir zaman içerisinde kırk dört K'ları gördük. kırk beş, kırk sekizleri geçtik. Şu anda az önce kontrol ettiğim ellinin üzerine kapak atmışız. Güçlü ve hacimli bir şekilde bu şekilde ellinin üzerinde tutunursak çok güzel olacak. Bu haftanın haberlerine gelin beraberce bir göz atalım. Fed Başkanı Powell e, kripto paraları yasaklama niyetlerinin olmadığını ancak stabil coinlerle alakalı bir takım gözetime, denetime ihtiyacı olduğunu söyledi. Şimdi ben Telegram'da da bu tür haberleri paylaştığımda öğrencilerime şöyle diyorum. Arkadaşlar, haberlerin satır aralarını okumaya çalışalım. Haber her yerde var. Haberi herkes bir şekilde edindiğinde bir şekilde bir sürü sitede, Instagram'da, Twitter'da vesaire Telegram'da dolaşıyor. Önemli olan haberlerin e, satır aralarını okumak. Şimdi bu haberin biraz satır aralarını okuyalım. Şimdi Fed Başkanı Powell Temsilciler Meclisi Finansal Hizmetler Komitesi'nde konuşmuş. Kripto paralara verdiği destekle bilinen Temsilciler Meclisi üyesi Ted Budd, Powell'ın Temmuz ayında yaptığı ve Amerikan Merkez Bankası dijital parasının Amerikan Merkez Bankası dijital parasının özel sektör kripto paralarına ve stabil coinlerde ihtiyacı azaltacağı sözlerine açıklık getirmesini talep etmiş bir soruda. Şimdi özel sektörün de stabil paraları var biliyorsunuz. Bir de Merkez Bankası, Amerikan Merkez Bankası da bir stabil coin yapma derdinde. Ondan sonra hayır, onları yasaklama niyetimiz yok demiş. Kripto paraları yasaklama niyetimiz yok. Stabil coinleri ise para piyasası ve banka mevduatları ile karşılaştırdı ve stabil coinler düzenleyici çevrenin, çerçevenin dışında kalmış durumdalar. Bunlar denetlenmeli, düzen, düzenlenmesi uygun olur demiş. Şimdi hemen böyle şeyler söylendiği zaman stabil coinlerle alakalı geçmişte de yaşandı bu. Hatta bugün bir haberini de vereceğim yine. Acaba Tether'ın başına bir iş mi gelir? Stabil coin ya, hani en çok işlem gören stabil coin olduğu için. Hayır arkadaşlar, yani Amerikan Merkez Bankası, biz bir, bu arada biz önce şunu söyleyelim. Biz neden Tether kullanıyoruz? Türk lirasının değerine güvenmediğimiz için stabil bir coin'e ihtiyacımız var. Bir Amerikan dolarına eşit olan bir Tether var ve biz bununla işlem yapıyoruz. Amerikan doları ile işlem yapamadığımız için Türk e, borsalarından göndersek bile Amerikan doları ile işlem yapamadığımız için, bizim böyle bir Amerikan doları mevduatımız olmadığı için bizim için en güzel yöntem ve en kolay yolu, transferinin de en kolay olduğu yol Tether yapmak.
Mevcut itibari paramızı, Türk lirasını Tether yapıyoruz. Tether'ı dilersek yerli borsalarımızda, dilersek de yurt dışı borsalarında ki biz, biz yurt dışını tavsiye ediyoruz demiştik. Şimdi stabil coin. Eğer bir Amerikan doları bir Tether'a eşitse, yarın öbür gün Amerikan Merkez Bankası kendi e, dijital stabil coin'ini çıkarttığı zaman o zaman da o da ona eşit, bir araya bir eşittir daha koyacağız. bir dolar bir Merkez Bankası dolarına eşitleyeceğiz. Adam da zaten bunu söylüyor. Yani biz bir kısıtlama, yasaklama vesaire getirmeyeceğiz stabil coinlere ama stabil coin'e olacak olan ihtiyaç azalacak muhtemelen demiş. Doğrudur, böyle bir şey olsa ben de bir Amerikan dolarına eş olan bir e, Amerikan Merkez Bankası kripto parasını kullanabilirim. Tether yok olmuyor, Tether bir yere gitmiyor, batmıyor. Ama ona ihtiyacımız ortadan kalkmış oluyor. Ben ona geçerim. Hiçbir sıkıntı da yaşayacağımızı düşünmüyorum bu konuda. <clears throat> Ama bu Amerikan Merkez Bankası'nın stabil coin'i tabii ki bizim işlem yaptığımız işte Binance'da, Huobi'de, işte B T C Türk'te de olursa, onun onu bir e, işlem çifti yaparlarsa ve onda işlem yapabileceğimiz kripto çeşitliliği aynı Tether'daki gibi bollaşırsa niye olmasın? Yani Tether da sonuçta bizim babamızın oğlu değil. Biz Türk lirası karşısında paramız erimesin diye, kazançlarımız dolar olarak olsun diye e, Tether'ı kullanıyorduk zaten. Zaten Powell da bunu söylüyor. Ne demiş? Stabil coinlerde ihtiyacı azaltacağını söylemiş. Ben de buna katılıyorum. Stabil coinlerde ihtiyacı azaltır. Ben eğer e, Tether'la yapabildiğim gibi çeşitlilik bakımından da bir fark yoksa Amerikan Merkez Bankası'nın bir dolara eş olan stabil coin'ine geçiş yaparım. Hiçbir e, sakıncası olmaz. F E D Başkanı güzel güzel konuşuyor. Ortalığı biraz rahatlattı, psikolojimizi rahatlattı vesaire, Bitcoin'e etkisi oldu olumlu yönde ama bir de S E C Başkanı var. Bu da absürt absürt konuşuyor. Benim de canımı sıkıyor bunun açıklamaları. Beyefendinin ismi Gary'miş. Amerikan Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu S E C'in başkanı kendisi. Kripto para piyasalarına yönelik düzenleyici baskıyı sıkılaştırıyoruz demiş. Financial Times'a açıklama yapmış. Röportajında ne demiş bakalım. Kripto para piyasalarındaki yatırımcıların, yani bizlerin, birçok kişinin geleneksel piyasada sahip olduğu aynı tür korumayı hak ettiğini söyledi demiş. Yani biz geleneksel piyasalarda korunuyormuşuz ama kripto piyasalarda korunmuyormuşuz. Bu kripto piyasası şu anda kesinlikle bankacılık, sigorta ve menkul kıymet borsaları ve piyasa gözetimini sağlayan yatırımcı korumaları olmadan faaliyet gösteriyor. Bu nedenle yatırımcıların zarar göreceğini düşünüyorum. Birçok insanın bu piyasa nedeniyle zarar görmesi muhtemel demiş. Zaten bütün yatırım e, yapılan her türlü araçta bir risk vardır. Yani bugün Borsa İstanbul'da risk yok mu? Her türlü yatırımda bir risk vardır. Yani muhtemel e, risklerden bahsediyor. Bir de e, verdiği örneklere bak, bankacılık vesaire. İyi de yani şimdi Geri onun köyünde nasıl oluyor bu işler bilmiyorum. Hani oradaki bankacılık sistemini ama detayını bilmiyorum. Kısmi bilgilerim var. Ama bizim köyde bankacılık sistemi şöyle çalışıyor. Yani güya bu banka sistemi bizi çok koruyormuş. Türkiye'deki bankacılık sisteminin beni koruduğunu düşünmüyorum. Şimdi yüz bin liraya konut kredisi çekiyorsun. Bu yüz bin liraya karşılık iki yüz on beş bin lira ödüyorsun. Aradaki yüz on beş bin lirayı önce tahsil ediyor beyefendi. Hani biz beş birim e, kredi ödüyorsak onun beş birimin bir birimi ana paradan düşüyor, dört birimi faize gidiyor. Önce o tertemiz yüz on beş binini almanın derdinde. Bu arada mal da benim değil. Üzerine ipotek koyuyor, malın sahibi kendisi. Olur ya işte ölür mölür bir şeyler olur, borcunu ödeyemez diye sana hayat sigortası da yapıyor. Yani ölsen bile kurtulamıyorsun. Ölsen bile o borç bir şekilde tahsil ediliyor, sigortadan parasını alıyor. Eğer piyasada bir şeyler terse giderse, şimdi erken tahsilat, erken kapama hakkını da saklı tutuyor beyefendi. İsterse ben bu kredi sana on yıl vermiştim ama işte bu yılın sonunda öde kardeşim, bunu erken kapatıyorum deme hakkını da, böyle bir hakkı da elinde saklı tutuyor. Yani banka hiçbir risk almıyor. Bu sistem mi bizi koruyor? Bu, bu sistem beni değil bankayı koruyor. Yani adama baksana, yani eşeğini sağlam kazığa çak diyoruz ya, adam eşeğini kırk beş kere dolayıp da sağlam kazığa çakıyor. Bu sistem beni korumuyor ki, bankayı koruyor. Banka ne risk alıyor? Hiçbir risk almıyor. Başka ülkelerdeki gibi böyle business plan, böyle iş fikirlerine kredi veren bir banka var mı? Tamam, devlet babanın bir takım kurumları var. İşte sana hibe veriyor, işte yok işte faizsiz belli bir dönem e, kredi verebiliyor, bağışta bulunabiliyor. İşte al bunu ama işte yedi yılda öde, on yılda öde diye böyle teşvik verdiği şeyler var. Devlet babanın yaptıkları var. Ama özel banka, ya benim harika bir fikrim var, çok güzel kazanç getirecek bu fikrime paraya ihtiyacım var dediğiniz zaman size para veriyor mu özel sektör? Dünyada örnekleri var. Asıl bankanın burada, bizim bankaya burada ihtiyacımız var ama böyle bir şey maalesef mümkün değil. Ya işte ondan kasıt şu, mevduat güvencesi, işte paramız işte yastık altında, risk altında, bankaya koyuyoruz güvenli bir ortamda diyorsanız yanılıyorsunuz. Yakın tarihte de örnekleri var ama ben biraz daha arka tarihten örnek vereyim. Siyasete girmeyi sevmiyorum biliyorsunuz. Yaklaşık yirmi, yirmi bir, yirmi iki sene önce Türkiye'de bir kriz oldu. Bankalar hortumlandı. Patronlar aldı parayı kaçtı. Borç devlete kaldı. Devlet babaya kaldı. Patronların hiçbiri ceza vesaire almadı. Patronlara hiçbir şey olmadı. Bankalar battı. Peki böyle bir durumda e, vatandaş ne yaptı? Hatta o dönemde öyle bir e, karmaşa oldu ki bizde beyin durdu, akıl durdu. Biz e, Amerika'dan yerli bir akıl ithal etti, etmek zorunda kaldık. O geldi de ortalığı toparladı falan filan. O dönemleri lütfen şöyle bir internetten araştırın. O dönemde parası giden Hortumlanan, kandırılan, dolandırılan insanlar devlet babaya gittiklerinde baba dedi ki ya senin içeride ne kadar paran var? bir milyon liran var. Vallahi ben elli binini karşılarım. Gerisi beni ya dokuz yüz elli ne olacak, ona bir bardak su içti her. Şu anda ne peki biliyor musunuz? Yani bir bankaya paranızı yatırdınız. Bankada bir milyon liranız var ve bir şey oldu. Bu paraya bir şey oldu. Siz devlet güvencesinden ancak en son e, haberlere şöyle bir internette araştırdım. yüz elli bin lirasını devletten isteyebiliyorsunuz. Öbürü, öbürü hortum oldu gitti. Hortumlandı gitti. O yüzden hani bu bankacılık sistemi bizi koruyormuş, sigortacılık sistemi bizi koruyormuş. Bu, e, bunlar böyle biraz popülist söylemler bence. Ben bu sistemin bizi koruduğuna e, inanmıyorum. Zaten kripto paraların icadı olma sebebi de bu. Aslında kripto para anonim bir başkaldırı. O iki bin sekizdeki krizde, finansal buhranda çıkmış olan ve devletlerden, bu tür krizlerden etkilenmeyecek bir varlık. Arz ve talebe göre biz onu anonim olarak değerleyebiliyoruz. Bundan çok rahatsızlar şu anda. Şöyle internette dolaşırken Bitcoin mi altcoin mi diye güzel böyle bir anket yapılmış, veriler paylaşılmış. Ben de bu tür istatistiki şeyleri çok seviyorum biliyorsunuz. Herkes bir şekilde almış olduğu kripto parayı seviyor. Yani onu benimsiyor. Onunla ilgili reklamları görmekten mutlu oluyor. Onunla ilgili başkaları ne düşünüyor çok merak ediyor vesaire. Bunlarla ilgili paylaşımları takip ediyor. Bunlarla ilgili yapılan anketleri falan filan çok hoşuna gidiyor insanların. İnsanların da böyle yatırım yaptıkları kripto parayı sahiplenmesi de doğal bir şey aslında. Bunu yadırgamıyorum. Ünlü birisi, analistmiş bu. Kimmiş bu? Dave the Wave. Hani dalgaya davet gibi Türkçeleştirebiliriz. To the Wave olsa daha güzel olurdu ama elin Amerikalısına İngilizce öğretecek halimiz yok. Neyse, anket yapmış bu ünlü kripto para analisti. Demiş ki ankette acemi birisisiniz. Önünüzde dört yıl var. Kripto para sepeti yapsanız, yani bir portföy oluşturmak isteseniz nasıl yapardınız diye böyle bir anket yapmış. Ankete bin yedi yüz yirmi altı kişi, ben ekran screenshot aldığımda bin yedi yüz yirmi altı kişi takılmış. Bu arada bizim en son yaptığımız ankete iki bin altı yüz kişi katılmıştı değil mi? Yani biz daha ünlüyüz. Yani bu ünlü bir analist demiş ama bizim kadar ünlü değil o zaman. Yani. Neyse kardeşimiz e, anketine şöyle bir bakıyorum. Bu benim elimdeki sermayenin tamamını Bitcoin'e yatırım diyenlerin oranı yüzde yirmi altı nokta ikiymiş. Tamamını altcoin'lere yatırırım diyenlerin oranı yüzde onmuş. yüzde otuzunu Bitcoin'de tutarım, yüzde yetmişini altcoin'lere koyarım diyenler yüzde yirmi bir nokta sekizmiş. Tersini e, yaparım, yüzde yetmişini Bitcoin'de, yüzde otuzunu altcoin'lerde tutarım diyenlerin oranı da en yüksek oran bu, yüzde kırk bir nokta dokuz olarak çıkmış. Enteresan böyle veriler. Siz olsaydınız ne yapardınız e, diyorsanız ben de otuza yetmiş olan, yirmi bir nokta sekiz olan e, kısımda tutardım kendimi ama Burada aslında karar verilecek olan şey şu. Elinizdeki sermaye, bu sermaye ile elde etmeye çalıştığınız kazancın periyodu. Yani siz haftalık mı, günlük mü, aylık mı? Yoksa alayım ben bunu arsa gibi unutayım işte üç yıl sonra, beş yıl sonra mı? Nasıl bir kar beklentiniz var? Sermayeniz ne kadar büyük? Bunu kaç parçaya bölebiliyorsunuz? Ee, bölebilme kabiliyetiniz de önemli. Yani bazı insanlar üçe bölünce kafayı yiyor. Bazı insanlar elli tane kripto parayı aynı anda işlem yapabiliyor. Herkesin kapasitesi farklı. Burada bir sürü etken var. Ama hani ben olsaydım ben yüzde otuza yüzde yetmiş gibi gidebilirdim. Ha burada da işte ayı boğa sezonları falan filan da değişir. Bu oran hani otuza yetmiş mevzusu ve bunu terse çevirme mevzusu bu şeye göre, sermayenizin durumuna göre, karlılık durumunuza göre, kar beklentinize göre ve bekleme sabrınıza göre değişecek bir durum. Enteresan bir anket olmuş. Bu hafta zaten enteresan hareketler ve haberler biraz çoğaldı. Şimdi daha enteresan bir haber var. Gate nokta i o öğleden sonra bir tweet atıyor. Tweet'te de hem de Türkçe olarak dur lan yazıyor. Şimdi herkes böyle bir şokta. Ondan sonra Gate nokta i o bugün öğleden sonra Twitter hesabından dur lan yazılı bir tweet attı. Tweet'in sonrası veya öncesi ise muğlakta. Yalnızca bu iki kelimeyi paylaşan şirket henüz konuya bir açıklık getirmedi. Ancak soluğu sosyal medyada alan kullanıcılar çeşitli komplo teorileri ortaya atarak panik havası yarattılar diye bir haber var. Kimine göre Gate nokta i o saldırıya uğramış, içerideki veriler hacklenmiş olabilirmiş. Öte yandan Durlan e, tweetini Gate nokta i o'nun Türkiye'de adını duyurmak için, yani P R yapmak için attığını söyle iddia edenler de olmuşlar. Bu söylentilerin gerçekliği şirket tarafından resmi bir açıklama gelene kadar ne yazık ki anlaşılamayacak diye devam etmiş. Tam bu sırada hani herkes ne oluyor ya, nasıl e, Gate nokta i o nasıl böyle bir Türkçe ve Durlan yazan bir tweet atar ki derken bu sefer de Binance'ın C E O'sundan inşallah yazan başka bir tweet geliyor. Herkes böyle bir e, şaşırıp kalmış ve benzer saatlerde olması da insanları e, biraz kuşkuya ya düşürmüş. Şimdi haberde ben şey dikkatimi çekti. İşte ya hacklenmiş olabilir, işte kişisel veriler. Ya arkadaşım senin kişisel verini sevsinler. Hani senin borsada ne kişisel verin var ki? Adın, soyadın, mail adresin, telefon numaran. E bunları ben zaten Google aracılığıyla, Facebook aracılığıyla, Instagram aracılığıyla ben zaten on dakikada elde ederim. Hani senin adının, mailinin ve telefonunun bilinmesi seni niye bu kadar kuşkuya düşürüyor? Ve ben hacker'ım.
Gireceğim Binance'ı hackleyeceğim ya da Gate nokta i o'yu hackleyeceğim, içerideyim. Ya ben senin mailinle falan ilgilenmem ki. Adından bana ne, mailinden bana ne. Ben içerideki kripto paraları e, araklamakla uğraşırım. Yani hacker olsam ben bunu yaparım. Zamanında şey vardı. Ben e, etik hacker dersleri de vermiştim. Geçmişte hatta bir espri olmuştu. Derste öğrenci dedi ki, yani eğitim alacak öğrencilerden birisi. Hocam etik hacker ne ya dedi. Hani mesela biz çok e, namuslu, etik bir hacker'ız. İşte adamın bilgisayarını hackledik. İçeri bir girdik. Yengenin fotoğrafları var. Ay biz özür dileriz. Biz etik bir hacker'ız. Bakmıyoruz bu resimlere mi diyeceğiz falan. Böyle bir gülüşme falan olmuştu. Enteresan. Yani ben hacker olsam, borsayı hacklesem senin cüzdanındaki kripto paraları çalmakla uğraşırım. Zaten Amerika'nın en büyük, en güvenilir borsaları, borsası olan Coinbase kendisi açıklama yaptı. Yani orada işte kurumsallık bu, şeffaflık bu. Borsa kendisi açıklama yaptı. Dedi ki benim altı bin tane kullanıcım hacklendi, paraları çalındı diye açıklama yaptı. Ya bu kadar da şeffaflar adamlar. Yani o yüzden e, bir borsayla alakalı bir şey duyunca vay hacklendim, verilerim çalındı falan. Bundan ziyade senin kripto paralarının çalınıp çalınmamasıyla ilgilenmen daha e, makul ve mantıklı olur bence. Az önce yeni bir haber düşmüş. Bu Amerikan Menkul Kıymetler Borsası Başkanı vardı yani S E C. E, S E C'in yeni hedefi U S D C diye soruşturma açıldı diye bir haber e, şimdi gözüme çarptı. Geçmişte de Tether'la alakalı benzer şeyler olmuştu. Sanıyorum iki yıl kadar olmuştur diye tahmin ediyorum. Tether'la ilgili de benzer şeyler varmıştı. Ve o dönemde e, bana gelen maillerde şey diyorlardı. Hocam Tether'ı bırakalım, başka bir kripto para, U S D C'ye gidelim, o çok sağlammış hocam falan filan diyorlardı. Ya ben demiştim ki o zamanlar paranın olduğu her yerde uzlaşı olur. Hele de Amerika'da. O yüzden e, bu şeylere fazla takılmayın. U S D T'yi, Tether'ı terk edip U S D C'ye gidiyorsun. U S D Coin'e gidiyorsun. O da bir stabil coin. Aynı Tether gibi. E, bir Amerikan doları, bir Tether. O da bir e, U S D C diyebilirsin. Hepsi birbirine eşit gibi düşünebilirsin. Tamam, U S D C'ye geç o zaman madem korkuyorsun. Ama onda da o kadar para çifti yok. Yani çeşitlilik az. Ona bakarsan e, şimdi aha, U S D C'yi de al, şimdi soruşturma açıldı. Şimdi nereye kaçacaksın? Zaten topu topu işte yedi tane falan kripto, stabil kripto para var. İşte Tether var, U S D C var. Bu ikisini biliyorsunuz. Boost var, T U S T var, Pax var, D A I var, Gust var. Yani bunların da öyle hani işlem çiftleri Tether'daki kadar çok bol değil. O yüzden hani bu tür stabil coin'lere böyle bir şey açıldığında hemen panik olmak, hemen onu terk edip elimizdeki Tether'ları satalım, U S D C'ye geçelim. Bak U S D C'ye şimdi dava açıldı, soruşturma açıldı. Bu sefer onu terk edip Tether'a mı geçiyorsun? Tether'ın davası bitti. Tether o dönemde şunu yapmıştı. O soruşturma döneminde dedi ki arkadaş ben davamda haklıyım. Aslında ben bu davayı uzatsam haklı çıkarım ve aklanırım. Ancak bu dava uzadıkça Ben ve sektörüm zarar görüyor. Artı rakiplerim palazlanıyor. Ve ben bu durumdan rahatsızım. Haklıyım ama hakim bey kır kalemi dedi. Hakim de kalemi kırdı. on sekiz buçuk milyon dolar cezayı ödedi ve çıktı. Dava bitti. Bak parayla uzlaşı oldu. Şimdi U S D C'deki e, davanın konusu nedir vesaire detayını bilmiyorum. Şimdi flash haber diye çıkmış e, karşıma. Ama U S D C'de de e, stabil bir coin olduğu için öyle bir problem çıkacağını sanmıyorum. Bu arada e, bakın Amerika'nın böyle bir amacı var. Amerika Merkez Bankası kendi stabil, yani dolara eş stabil coin'ini çıkartmaya uğraşıyor. Hani bu, bu, bu haber bence şu haberden çok daha elzem. Evet, son olarak Bitcoin'in de durumuna şöyle bir kısaca bir yorum yapayım. Ee, biliyorsunuz kırklardan hemen ellilere fırlayıverdik bu güzel haberlerle, az önce detayını verdiğimiz haberlerle. Şimdi e, elli bin beş yüzün üzerinde tutunmaya çalışıyoruz. Burada tutunabilirsek önümüzdeki ilk hedef elli dokuz bin beş yüzler ama arada yine ben bir elli beşlerde soluklanacağımızı, biraz duraksayacağımızı, panik olmamanız gerektiğini şimdiden söyleyeyim. Ee, yıl sonu hedefimiz vardı. Yıl sonu hedefimizde herhangi bir değişiklik şimdilik yok. Olursa da zaten sizinle paylaşacağımı söylemiştim. Şu anda gayet güzel, harika bir tırmanışla Bitcoin yoluna devam ediyor. Yeter ki olumsuz haberler gelmesin. Daha önce de söylemiştim. Kripto paraların hepsi otomatik vites araba gibidir. Vitesi büyütme derdindedir. Müdahale olmazsa e, biz aslında Ağustos'ta bile eski A T H'larımızı görebilirdik. Maalesef birkaç müdahale olunca e, tekrar bir gerilemek ve tekrar hızlanmak zorunda kaldık. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlı bir hafta diliyorum.